Evet efendim, Nermin'in Enfes Mutfağı bütün hızıyla devam ederken şimdi hemen uzman psikiyatristimizi çağıralım mı? Seyyide Hanımcığım ünvan üstüne ünvan alıyor ve beni çok mutlu ediyor. Seyyide Koç hocam geliyor hemen.
Kız yanlış.
Kendisi bizim vazgeçilmezlerimizdendir. Çıkamadı. Mavilim. Bahar gibiyiz bugün ekranda. Hoş geldin hayatım.
Evet. Bugün ikimiz baharı tamamladık galiba.
Hocam hoş geldiniz.
Sen süper bir kadınsın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu arada çok tebrik ediyorum.
Bodrum mavisi.
Gerçekten seni tebrik ediyorum. Okumalara üste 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 çıkmaya doyamayan bir hanımefendi.
Doyamıyoruz. Sabah gözümüzü eğitimle açıyoruz, akşam eğitimle kapatıyoruz. Bizim hayat böyle arada da arada da çalışıyoruz.
Şöyle şu güzelliği görsün. Ha, şu güzelliği görsünler.
İnsanoğlu her daim gelişmeli.
Hocam sen hemen geleceğim ama ben şunu fırına göndermek zorundayım.
Evet.
Hemen geleceğim. Hemen hemen hemen. Şöyle. Bakın efendim ne yaptık? Aslında daha önceden bu katlama yöntemini yapmıştık. Ee, bütün elimizle açtığımız bütün hamurları bakın şu şekilde esnetiyorum.
Olabildiğince, değil mi?
Olabildiğince büyüyor. Birazcık yağ gezdirsene, donmuş Serpil'im.
Senin yanında.
Aa süpersin.
Biraz üstüne de ayıracağım ondan. Hepsini alma. <laughs>
Almadım tamam. <laughs> Almadım tamam. Biz baktık ki fırın kabımızda cam kapta birazcık şey olacak. E, ince kalacak. O yüzden şey yaptık. E, büyük tepsiye alacağız.
Değiştireceğiz.
Onu Serpil'e vereceğim. Ben Seyyide hocamla ilgileneceğim. Serpil eliyle onu esnete esnete büyütecek. Her kata mutlaka katlamadan önce böyle açtık ya Serpil. Hı hı. Hepsinin içerisine hocam şey koyduk. Tavuklu harcımız.
Harcımızı koyuyoruz.
Serpil onu sen dök, elim yağlı ya. Aşkım şöyle.
Tamam.
Heh. Kaşıkla şöyle elinle serp, ben hemen alırım. Hepsini koy hayatım. Bol olsun.
Şöyle yapayım. Hoppa.
Ya birazcık açarken şimdi tepside yırtılma olur, hiç sıkıntı değil. Kat kat bir lezzet haline geliyor bakın. Şöyle yaydım. Çok güzel oldu. Serpil'cim hemen onu da ortaya koyalım annem.
Ay bu kabarıyor Nermin burada.
Tabii çok güzel oldu. Dinlendikçe daha güzel olur.
Hoppa.
Sizin evde yapacağınız inanın daha rahat açılacaktır. Bakın hepsini böyle yaptım. Açtım, katladığım hamuru ortaya koydum. Katladığım hamuru ortaya koydum. Katladığım hamuru ortaya koydum. Yani bir bohçalama yöntemiyle birlikte biz bu hamur işini tepsiye şimdi şöyle yayacağım. Onu da buraya alıyorum. Ben başlayacağım, sonra Seyyide hocamla devam edeceğiz. Gündem çok hareketli. Bakın böyle koydum, görüyor musunuz? Çok yavaş. Serpil yağıyla burada sakin sakin bunu. Çok da büyütmene gerek yok. Tam tepsi boyutuna gelmesin aşkım.
Yo yo zaten olabildiğince.
Şöyle. Hı.
Ha.
Yırt, çok fazla yırtılmadan. Hemen elimi yıkıyorum.
Ama zaten patlayacak.
Aynen patlayacak o mecbur.
Çünkü içi o kadar dolu ki.
İç harcında tavuk, soğan, biber, baharatlarla lezzetlendirmiştik. Ve her katını açmış olduğumuz incecik katmer bir hamur ve dilimlendiğinde böyle kat kat gözükecek çıtır çıtır bir lezzet hocam.
Süper.
Şimdi hocam anlat bakalım.
Gelmeyeli neler gelişti?
Evet, çok şey gelişti.
Evet.
<laughs> İnşallah yakın zamanda ben de e, D R ünvanımı alacağım.
Ay hayırlı olsun.
Maşallah, maşallah.
Ee, devam eden eğitimlerle birlikte hani o da tamamlandı çok şükür.
Çok mutluyum gerçekten. Hı hı.
Çünkü o yoğunluk için bir ara ben demiştim hani biraz ayrılayım.
Hı hı.
Biraz o görevlerimi tamamlayayım istemiştim.
Evet evet, bir ara şey yapamadı, gelemedi yani hocamız.
Tamamladık. Ödevlerimi yaptım ve döndüm.
Takipteyiz, muhteşem.
<laughs> Evet.
<clears throat> Şimdi hocam ebeveynler hakkında biz bir görüşme yapacağız şimdi. Ben de kendim e, diktatör bir anne olarak biraz sertimdir yani, o konuda mütevazı olacağım ama çok çabuk yumuşarım.
Bir anne. Hiç öyle gözükmüyorsun. Hiç öyle gözükmüyorsun.
Yok, Serpil bilir. <laughs>
Ha.
Sadece şimşek gibi hocam. Çıkıyor bırakıyor.
Şimşek gibi anım ha,
Bir an parlar.
Aa, evet evet evet.
bir anda parlarım. Ama bunun öncesinde hocam e, maalesef ki e, seçimden sonra çok üzücü bir olay yaşadık.
Hı hı.
Ben ve ben buna sessiz kalmayacağım. Sosyal medyamda da kalmamıştım.
Hı hı.
E, maalesef ki bakın bunun osu, busu, sucusu, mucusu yok. Yok yani kim hangi yere oy vermek istiyorsa rahatlıkla verebilir. Kimse buna e, hak talep edemez ya da buna verdiği küslük yapamaz, hiçbir şey yapamaz. Ama sonrasında çok kıymetli, bakın tüylerim diken diken oluyor, depremzede kardeşlerimize yapılan o linçte kesinlikle kınıyorum. Herkesi, kim yaptıysa tek tek herkesi kınıyorum.
Gayet güzel oldu.
Keşke daha kötü olsaydı, keşke ölseydiniz, yıkılsaydı.
Tövbe tövbe.
Bunu nasıl anlatabilirsiniz birkaç kelimeyle hocam?
Yani ben kendi gördüğümü söyleyeyim önce Nermin'cim. Çünkü orayı biliyorsun, ben depremden hemen sonra gitmiştim.
Evet.
Her yeri görmüştüm. Daha ilk günden, ikinci günden her yeri gördüm. Bütün yolları gördüm, insanları gördüm, ne yapıldığını gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Yani medyadaki o bilgi kirliliği çok fazla.
Hı hı.
Ama gerçekler emin ol çok daha insancıl, çok daha güzel.
Hı hı.
Yani o gerçekleri ben gördüğüm zaman mesela oradaki haberlere hep şey yaklaştım, mesafeli yaklaştım.
Evet. Çok doğru.
Her duyduğumuza göre hareket edip gaza geçmemek lazım ama şurada önemli olan şudur.
Hı hı. Hı hı.
Bunu bütün doktorlar da bilir, bunu bütün sağlık okuyan herkes bilir.
Evet. Hı hı.
Kişi ya da insanlık. Bizim karşımıza gelen bir insandır, o kadar.
Hı hı. Evet.
Onun dışında hangi milletten, hangi siyasi görüşten, evet hangi dilden, hangi, hiç önemli değil, hangi kültürden,
Kimse kimseyi yargılayamaz. Evet.
Gerisi teferruat.
hangi renkten önemli değil. İnsandır, bitti. Hepimiz insanız değil mi?
Evet.
Ortak paydamız bu.
Evet.
O zaman bizler bir iyilik yapıyorsak iyilik gerçekten karşılıksız yapılır.
Hı hı.
Karşılık beklediğinde o iyilik olmaktan çıkar, başka bir şeye dönüşür.
Düşünsene sürekli insanın başına kakıyorsun. Ben sana bunu yaptım, ben sana şunu yaptım. E benim sana yaptıklarım, ben susuyorum diye hep sen mi haklısın?
Şimdi tam da bugünkü konuda anne babada bu da var. Bir anne ne kadar emek verirse versin çocuğuna ya da bir baba derse ki eğer ben senin için çalışıyorum, saçımı süpürge ettim, sabahtan akşama kadar senin için şöyle ettim, böyle ettim.
Evet. Evet.
Sen de bunun karşına şunu yapacaksın dediği anda çocuk terbiyesi kaymaya başlar.
Ya işte bu kadar.
Yani bir anne baba bile bu kadar başa kalkamaz, mümkün değil.
Bu kadar. Geçmiş olsun, saygılar yani.
Evet.
Buradan o yaşanılan bütün mesajlar, işte seçim sonrasındaki gündem, hepsini bu yönde yapılan her şeyi kınıyorum. Herkes özgürdür. Herkes istediği insana oy verir. Kimse kimseye yaptığından ötürü başına kakamaz. Yapmasaydın kardeşim yani böyle konuşacaksan ben ne yaptıysam helali hoş olsun.
Evet.
Evet. Elimden gelirse fazlasını da yapacağım. Yarın öbür gün senin de başına gelir, unutma.
Evet, evet insanız, düşeriz kalkarız, her şey olabilir.
Ne ekersen onu biçersin.
Ama burada insan olduğumuzu unutmamak gerekiyor.
Aynen öyle. İnsanlığımızdan lütfen vazgeçmeyelim. Hemen burada malzemelerimizi sayıyorum efendim. Sonrasında ebeveynlerle ilgili sorulara döneceğiz. Charleston dolma efendim. Bildiğiniz mis gibi pazarın incisidir aslında. İnci gibi dizilir e, böyle pazar önlerine, değil mi? Mis gibi de kokar.
Çok severim.
beş yüz gram Charleston biber, üç yüz gram tavuk kıyma, tuz, karabiber, kimyon, bir tutam maydanoz. Panesi için iki adet yumurta, bir buçuk su bardağı su, üç dört yemek kaşığı un. Burada efendim önce bunların ortasından birer çizik atacağız. Böyle ortasını çukur yapacağız. Biz bu biberleri tavuklu yapacağız. Tavuk da çok çabuk pişer. Tavuk kıyması kullanacağız. Ee, Serpil hepsini şimdi bir yoğuracak. En sonda yumurtaya bulayıp, paneye bulayıp, yani galeta unu da yapabilirsiniz. Biz normal un yapacağız. Burada direkt yağda kızartacağız. Aşama aşama ben geleceğim Serpil'cim. Sana emanet aşkım.
Tamam tatlım.
Sen süper bir kadınsın.
Ben de sen rahat ol.
Hı. Şimdi Serpil bunu yaptı ya. Yayından sonra diyecek ki bütün yayında da bütün her şeyi bana yaptırdı.
Ben de şey derim ha, aman yapmasaydın keşke.
Ha. Yani bir de ha yani yapmasaydım senin için.
kırk kere söylemeyeceksin, bırak ben söyleyeceğim.
Ne? Serpil evet. Bir kere söylemiyorsun. Sen de ben de bak birbirimize bunu.
Sevmem. Beni bunu Nermin görsün benim
Ve sevmez biliyor musun hiç?
Hı hı.
yaptığımı.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Ya da işte Nermin'in yaptığını siz görün.
Hı.
Ha ben şey demeyeyim. Ben yaptım.
Hı hı.
Ben yaptım. O ne öyle ya? Yapma daha iyi.
Bencilik.
Ay ay neyse.
Evet, bugün onu yazanlar yarın kapıdaki depremi yaşadıklarında bakalım kimlerden yardım isteyeceksiniz evet. Efendim. İnsan insana her zaman lazım.
Evet.
Kırmayın birbirinizi, ah şu değil değil değil.
Evet, biraz tutmak lazım.
Ötesi yok. Anne ve baba neden evladını kabullenmez ve reddeder? Ay. Bunu yapıyoruz hocam.
En can alıcı soru.
Evet.
En can alıcı sorumuz.
Ekran başından bir ayrılmayın. Geldi.
Evet. Şimdi e, biliyorsunuz insanlar evlendiği zaman bir hayalleri vardır. İşte bir kızımız olsun, bir oğlumuz olsun. İşte adını da şöyle koyalım.
Evet, evet. Evet.
Benim kızım şöyle güzel olsun, benim oğlum şöyle yakışıklı olsun.
Hı hı.
Genelde de bu güzellik ve yakışıklık üzerine söylenir ama orası biraz eksik kalır.
Aynen öyle. Hı hı. Doğru.
Ee, ondan sonra der ki kızım doktor olsun, ne bileyim işte oğlum şöyle olsun. Bir hayaller olur.
Sürekli isteriz.
Evet. Sonra ya beklenmedik bir anda çocuğun e, doğması ya da kız ya da erkek beklerken farklı bir şekilde, hani kız bekliyordu erkek, erkek bekliyor kız oldu, bu da olabilir.
Cinsiyet alması. Evet.
Ya da hayal kurar, der ki işte benim çocuğum şöyle büyük bir insan olacak, bu kadar kazanacak.
Aynen.
Efendim sonra bir bakar ki yani bunlar hayal kırıklığına uğrar çünkü çocuk istediği gibi değildir.
Hepimizin hayalleri.
Mesela diyelim yaramaz bir çocuktur, sözde dinlemiyordur, okulda da notları düşüktür. Değil mi? Şimdi anne baba biraz hayal kırıklığına uğruyorlar. Çocuklar büyüdükçe özellikle uğrarlar.
Ve uğradıkları için de üzgünüm, bazı anne babalar e, bunu hayatın normal akışı derken bazı anne babalar da ne yazık ki çocuğu reddeder.
Gaddar davranıyoruz. Doğru.
Farkında değildir çoğu reddettiğinin ama.
Doğru.
Evet, çocuğa sürekli bir tepkisellik içinde yaklaşır
Şey yapıyoruz genelde. Ya bak senin için sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Bak saat kaç olmuş. Ütünüzde, çamaşırınızda, yemeğiniz de bitmiyor deriz.
deriz.
Sonra çocuklar ne yapayım doğurmasaydın.
Evet.
Niye doğurdun?
Ben bunu demek için kendimi çok tutuyorum, dememeye çalışıyorum.
Ben de tutacağım.
Çünkü şöyle biliyor musunuz? Şimdiki, şimdiki nesil şunu da söylüyor.
Tutacağım.
Yani annesin. E tabii ki yapacaksın. Bakın çok güzel cevaplar.
Doğru. Çok güzel bir mimikle ifade etti.
Annesin. Evet tabii ki yapacaksın diyor. Şimdi onun için bunu demeye hiç gerek yok. Zaten görevimizi yapıyoruz belki orada. Ama reddetme kısmı çok ciddi bir problemdir. Ee, mesela anne doğumdan sonra depresyona girer. Çocuğu istemez. Ve ona bakmak istemez,
Ay Allah vermesin.
Hmm.
emzirmek bile istemez.
Ay Allah.
Hı hı.
Veya daha sonra büyüdükçe de aynı şekilde. Peki reddetmenin başka bir açısı nasıldır?
Hı hı.
Nasıl fark ederiz onu? Şu şekilde fark ediyoruz.
Hı.
Ee, çocuk diyelim okulda notlarını düşük getirdi.
Çok önemli.
Baba diyor ki kime benzedin sen ya?
Ay.
Sen yani bizim çocuğumuz nasıl olursun?
Çok yapıyoruz.
Böyle bir not olabilir mi? Ama çocuktur bu. Bazen düşük not alacak, bazen yüksek alacak, bazen okul birincisi olacak, bazen de en sonuncu olacak yani.
Hı hı.
Bunlar olabilir. Özellikle ergenlikte, o gelgit zamanlarında. Çocuklar o kadar masumlar ki aslında yetişkin olana kadar.
Ya bir de şey de görüyorum hocam ben. Bazen çocuğun ciddi anlamda çok güzel bir zekası vardır ama çocuk bunu ilkokul, lise ve ortada yapamazken üniversitede kendisini keşfettikten sonra açılıyor.
Açılabiliyor. Açılabiliyor. Bunun sebebi nedir sizce?
Hepimiz öyleydik.
Bunun sebebi nedir? Çünkü çünkü anne baba, anne baba o çocuk zeki olduğu halde ona farklı bir yerden bakmış.
Farkındalık mı?
Mesela suskun ama zeki.
Hmm.
Bu sefer ne diyor biliyor musunuz? Hiç sesin çıkmıyor, geri zekalı mısın nesin?
Ay tövbe
Diyorsun, diyorsun.
Örnek vermek için
estağfurullah.
Evet, evet, evet.
söylüyorum bunu. Hiç hoş değil bu tabirler bu arada.
Hoş değil. Sakın kullanmayın.
Ben de hani gerçekten dışarıda dolaşırken, e, aile ortamlarında, bir araya geldiğimiz zamanlarda, topluluğun olduğu zamanlarda anneler, babalar öyle şeyler kullanıyorlar ki çocuklarına karşı gerçekten çok üzülüyorum.
Aşağılama. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Geçen birinde yine tanık oldum. Yani işveren orada yanında çalışanı benim yanımda bir şeyler söylüyor.
Hı hı.
İnan hepsi travmatik cümlelerdi yani. Ama müdahale de pat diye edemiyorsunuz.
Çok üzücü, yapmayın ya. Sizin canınız ya.
Çok travmatik cümleler. Bunları biz çocuklarımıza da söylüyoruz işte.
Evet. Mesela şey de çok yapıyoruz. Hemen geleceğim hocam. Ee, ikinci soruya da geçmeden önce Serpil'cim burada kıymamızı lezzetlendirdik.
E, kıymamın içine biraz maydanoz koydum. Tuz, karabiber, kimyon koydum.
Evet. Hı hı.
Ellerimi yağladım. Böyle güzel güzel.
Kız ne güzel olmuş onlar. Yerim seni.
Evet. Böyle böyle dolduruyorum.
Sonra yumurta, un, mis.
Paneleyeceğim. Sonra da güzel kızartacağım.
Tamam. Tuzu koydun mu aşkım?
E, ben kendime koydum o panenin tuzu.
Tamam. Tamam hayatım, hatırlattım. Bir de şey de yapıyoruz hocam. Ee, kendim de bunu bir zamanlar yaptım ama şimdi vallahi yapmıyorum. Bak vallahi Allah'ın adını verdim.
Ay tövbe. <laughs>
Şeyden ötürü yani işte bak Senin yarın kadar ama ne kadar zeki.
Kıyaslama.
Bak sen, sen onu yani o işte köyde yaşıyor, şurada yaşıyor ama seni geçti.
Kıyaslama.
Bak birinci oldu.
Şöyle, şöyle söyleyelim, kıyaslamanın kimseye faydası yok zaten.
Hı.
Hani o çocuk öbürüne bakarak iyi olmayacak.
İşte amcasının oğlu, dayısının oğlu.
Yapacağı şey bunu söyleyen kişiye düşman olmak.
Hı hı.
İki, kıyaslandığı kişiye düşman olmak.
Ya ilk başta anneye.
Bunu yapacak, başka bir şey yapmayacak. Hani aa tamam o öyle, hadi ben de iyi olayım.
Hı hı.
Olmayacak. Burada anne babaları şöyle bir sınıflandırma yapalım istersen Nermin'ciğim.
Yapalım.
Çünkü çoğu anne baba, ben anne babayım, sen de evlatsın, ben ne dersem o olur, benim dediğimi yapmak zorundasın.
Evet. Hmm, çok güzel.
Genel olarak böyle bir çerçeve çizebiliyorlar. Şimdi anne babaları böyle bir sınıflandırma yaparsak otoriter anne baba var.
Evet. Doğru.
Ee, ne var başka? Koruyucu anne baba var. Mükemmeliyetçi anne baba var.
Evet.
Ama aynı şekilde ilgisiz anne baba da var. Ya da sınır koymayan
Allah verme yarabbim. Hı.
Hı hı.
anne baba var.
Hı hı. Hı hı.
Başka ne var?
Duydun mu hocam?
Çocuğuyla hiçbir şekilde hiçbir konuda ilgilenmeyen var.
İlgilenmeyen.
Aman.
Ama beklentileri yüksek olan.
Şimdi bunları bir de en son en iyi anne baba o zaman ne dediğimizde orayı en son açıklayacağım yalnız. Peki o zaman en iyi anne baba nasıl olur, nasıl olmalıyız?
Wow.
Bunu en sona saklayalım mı?
En sona saklayalım, bu muhteşem.
Bunu en sona saklayalım.
Hocam bir de e, bir konuda anne hayır diyorsa, baba evet diyorsa, peki bu burada çocuk e, apal, böyle bir afallar yani, ne oluyor yani?
Ne oluyor? Ne oluyor? Aha, aha.
Kötü bir şey değil mi bu aslında? Annenin reddettiğini baba okeyliyor, babanın reddettiğini anne okeyliyor.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi şöyle e, söylüyorlar hatta. Diyorlar ki bu araştırılmış, bilimsel araştırmalarla e, sonuçları bulunmuş. Şimdi diyelim ki e, anne şuna, şu renge anne beyaz diyor.
Evet.
E, görüyoruz ki bu siyah, değil mi?
Hı hı.
Baba da geliyor, o da eğer beyaz diyorsa çocuk daha dengeli oluyor.
Hı hı.
Hadi buyur.
Evet.
Ama biri beyaz, biri siyah, biri kırmızı diyorsa çocuk
Hı hı.
Şuna.
bir kere doğrunun ne olduğunu asla anlamıyor.
Un ve su.
Ve sonra o karışıklığın içerisinde çok dengesiz davranmaya başlıyor.
Ya.
Çünkü anne baba arasındaki bu dengesizlik çocuğun da hayatta dengesiz olmasını sağlıyor.
Ya. Görüyor musun?
Yavrum kim mutlu etsin bu sefer.
Ve e, işte sosyal ilişkilerinde, akran ilişkilerinde çocuk ne yapıyor? Nerede nasıl yapacağını, doğrunun ne olduğunu, yanlışın ne olduğunu ne yazık ki çözemiyor. Sürekli hata yapıyor, belki dışlanıyor, belki de asosyal birisi oluyor.
Un ve su.
Denge çok önemli anne baba arasında.
Hı hı.
İkisi aynı dili konuşacaklar.
Kesinlikle o kadar güzel şu an girdiniz ki bu çok önemli.
Bazen biz de şunu yaşıyoruz. Hani biz de sonuçta bir anne babayız. Şunu yaşıyoruz. Ee, eşiniz bir şey söylüyor. Aslında bir
Hı hı.
Buraya karıştırabilirsin tatlım onu.
anne olarak onu çok onaylamıyorsunuz.
Hı.
Ee, ama çocukların önünde öyle değil de böyle demek olmaz.
Ununu, suyunu, yumurtası.
O zaman ne yapıyoruz? Ee, çocukların önünde bir şey
Daha büyük bir kaba mı alayım diyorsun?
Hı.
Alayım dur.
demiyoruz ama arka planda onu biraz daha şöyle desek
Hı hı.
Çırpma kabını.
daha güzel olmaz mı diyebiliyoruz eşimize.
Değil mi hocam?
Bunu diyebiliriz.
Aynen öyle.
Burada sıkıntı yok.
Peki hocam, e, boşanan anne ve babaların en büyük sıkıntısı e, özellikle eşler tarafında, yani gene kadınlar bazen sorumluluğu fazlasıyla almak istiyorlar da babalar mesela ilgilenmeyi reddediyor. Bu konuda anne ne yapmalı?
Hı hı.
Allah bildiği gibi yapsın.
Evet.
Bu
Görüyor musun?
Şimdi e, bu aslında psikolojide
konuda anne ne yapmalı?
Hı.
En benim öğrendiğim en çarpıcı şey neydi biliyor musun?
Evet.
Bütün insanların kişiliği, sonraki hayatı, başarıları ya da yaşadığı sıkıntılar.
Hı hı.
Bunların hepsinin temelinde genetikten gelen biyolojinin, biyolojinin dışında ne var biliyor musun?
Hı hı. Hı hı.
Anne tutumu var.
Evet.
Annemiz eğer sağlıklı ve dengeliyse biraz babayı tolere edebiliyor.
Hı hı. Hmm, ayrılsalar da mı?
Baba anneyi tolere pek edemiyor
Ah ah.
Hı hı.
ayrılsalar da. Ama anne babayı tolere edebiliyor.
Hı hı.
Bu senin tuz.
Fakat burada annenin bilinçli olması lazım. Mesela ayrılsalar da babayı kötülememesi lazım.
Hiç onu yapmamak lazım. Bu çok büyük yanlış.
Yapmaması lazım.
Asla.
Babana mı benzedi, niye bu böyle dememesi lazım.
Hı hı. Baba da aynı şekilde anneyi.
Evet, yani ayrılmış olabilirler. İki eş birbiriyle anlaşamıyor olabilir.
Hı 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 hı.
Ama çocuk bir tarafı anne bir tarafı baba olduğu için olumsuz şey duymaktan hoşlanmaz.
Değil mi?
Hiç hoşuna gitmez. Çok üzülür ayrıca.
Biraz daha güzel çırpayım.
Yani aslında orada eşinizden intikam almak için söylediğiniz bir cümle
Suyu bence koyalım.
Hı hı.
çocuğu mahveder, çocuğunuza kötülük edersiniz.
Yani sonuçta şöyle bir şey diyebilir miyiz hocam? Anne baba ayrılmıyor aslında. Ee, şey çocuklardan ayrılınmıyor. Kendi aralarından ayrılıyorlar.
Evet.
Boşanma çocuklarla olmaz.
Evet. Evet.
Anne baba arasında olur.
Sadece kendi aralarında oluyor. Çocuk onun için bir taraf anne bir taraf baba, onları her ikisini de birbiri hakkında iyi konuşurken güzel bir şekilde görmek istiyor yine.
Hı hı. Bölmeyelim, ayrıştırmayalım. Kesinlikle. Kesinlikle.
Böylece boşanmanın acısı da o kadar fazla olmuyor çocuğa, daha düşüyor.
Biraz daha su ekleyelim mi? Yeter mi sence?
Hı hı. Ee, hemen kısaca burada ne yaptığımı özetleyeyim. iki adet yumurtayı kırdım. iki üç yemek kaşığı un ve yarım su bardağı suyla bir bağlama yaptım. Bağladıktan sonra Serpil tavuklu harcımızı güzelce biberlerimizin içerisine doldurmuştu efendim. Bir unlama yaptı Serpil burada.
Ağızlarını kapadım.
Ee, ağızlarını güzelce kapattı. Unladıktan sonra ben de burada bu hazırlamış olduğum Seyyide Hocam e, karışımla birlikte şöyle biberi koyuyorum.
Aman eline dikkat.
Mis gibi koku yayılsın şu stüdyoya.
Allah'ım.
Şu an kameramanlar diyor ki az kaldı, yiyeceğiz birazdan. <laughs> Evet arkadaşlar birazdan. Halil Hocam çok böyle profesyonel çalışıyorsun. Birazdan sana da vereceğim. <laughs> Evet. Kokular e, cezbediyor ama değil mi? Çok güzel. Biber kızartması asla hayır diyemeyiz.
Özellikle biber.
Apart.
Ay ay.
Hocam küçükken e, okuldan geldiğimizde patır patır yukarı çıkardık.
Özellikle biber.
Hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
Ama kızartma koku vardı apartmanın içi.
Evet, evet, evet.
O lezzeti, o çocukluğunu nasıl anlatırsınız?
Bir kızartma kokusu, bir de hamur kokusu.
Ay bir
Değil mi?
Bu, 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 bunlar mutluluktur.
de tarçınlı kek.
Çok mutluluk ya.
İnsanoğlu hafızasında en çok kokuyu unutamaz. Ve o kokuyu bir mutlulukla birleştirdiğinizde o kokuyu her doğunuzda mutlu olursunuz yine.
Hiç. Ay.
Olmuyor Halil Hoca.
Çantamı fırlatıp diyor inşallah annem yapmıştır.
Biberin boyu sığmadı.
İnşallah eve giderdim, kuru fasulye pilav olduğunu gördüğümde hayal kırıklığını tahmin bile edemezsiniz.
O kokuyu takip edip hangi komşudaysa orada yeseydiniz.
Aynen.
<laughs>
Onu yapamıyorduk, annem izin vermiyordu öyle.
Onu da dolduramayız Halil Hocam.
Evet.
Kapı kapı gezdirmezdi annem. Aa. Handan Hanım. Şu an iz...
Otoriter bir anne baba mıydı yoksa?
Aa, evet, ben tek kızdım. Üç tane erkek vardı. Markete bile benim peşimde geliyorlardı.
Ha.
Kapının önüne salmıyorlardı beni.
Evet. O zaman biraz otoriter anne babanın da ne zarar verdiğini şey yapalım mı, konuşalım mı?
Ama
Konuşalım hocam.
Evet. Ne güzel olabilir.
Çok zarar verdi.
Evet.
Şimdi ben aynısını yapmak istiyorum çünkü.
Evet. Şimdi bir kere biz başlangıçta annemizin ya da babamızın tutumunu beğenmesek de daha sonra ne yazık ki onlara benzeyebiliyoruz.
Hı hı. Benziyoruz.
Biz de onları yapabiliyoruz çocuklarımıza. Peki yapmamak için ne yapmamız lazım?
Hı hı.
Çok okuyup, çok öğrenip, çok bilinçlenmek lazım. Biraz da kendimizi tutmamız lazım.
Hı.
Neden? Çünkü doğal olarak gördüğünüzü uygulayacaksınız.
Eskisi gibi değil hiçbir şey. Aynen.
O kadar. Ha, otoriter anne baba ne yapıyor? Diyor ki mesela odanı toparla.
Evet.
Ama sebebini söylemiyor.
Hı hı.
Dersini çalış. Ama sebebini söylemiyor. Ya da diyor ki şunu şöyle yap. Ama sebebini söylemiyor. Diyor ki ekran başında vakit geçirme.
Hı hı.
Ama sebebini söylemiyor. Sebep söylenmediği zaman peki niye diye sordu çocuk. Sus, çok konuşma.
Cevap verme.
Cevap verme, ben ne diyorsam o. Ben en doğrusunu bilirim.
O da kendi bildiğini yapıyor zaten.
İşte size otoriter anne baba. Ya da bir suç işlediğinde, yanlış bir şey yaptığında yapabilir, en doğal hakkı. Bu sefer de ne yapıyor?
Tabii ki.
Cezalandırma yoluna gidiyor.
Tabii. Dayak.
Ceza veriyor ona. Tamam. Yani ödül pek yok ama ceza var. Zaten cezada da ödülde de aşırıya gitmek çocuğu kötü ediyor.
Bir de yeni nesilde şey fark ediyorum hocam. Hani istediğin kadar bağır.
Hı hı.
Gerçekten buradan giriyor, buradan çıkıyor.
Evet.
Bağırmayla çözüm yok yani.
Yok. Bağırma hiçbir zaman çözüm olmaz.
Kesinlikle yok. Ya ben onu çözdüm yani.
Hı hı.
Ben e, tamam anne, tamam anne, tamam anne, anne falan yapıyor.
Hı hı.
İki dakika sonra aynı.
Hayır yok, hayır demiyor bu arada.
Yok yok, hayır yok.
Hiç hayır yok. Ama bildiğini okuyor.
<laughs> Aynen öyle.
Ama bildiğini okuyor. O zaman çocuklarımızla konuşma şeklimizi biraz değiştirmek gerekiyor.
Yandın mı?
Şunu şöyle yap değil de gel seninle bir konuda konuşalım. Yani hangi konuysa artık, mesela dersler.
Hı hı.
Gel seninle bu ders konusunda biraz konuşalım. Sen ne yapmayı düşünüyorsun?
Kabak dövmeyi de alalım.
Onun fikrini sormamız çok önemli. Önce fikrini soruyoruz. Diyoruz ki sen bu konuda ne düşünüyorsun? Ben şöyle düşünüyorum. Sence nasıl bir şey yapalım? Bundan sonrası için ne yapmayı düşünüyorsun?
Hı, ne planlıyorsun?
Bakın, ailemizle ilgili büyük kararlarda evet bir ebeveyn olarak anne baba biz karar veriyor olabiliriz.
Hı hı.
Fakat çocuğumuza fikrini sormamız gerekiyor.
Tabii.
Senin fikrin ne? Ben hayatımda hiç unutmadığım, beni çok etkileyen bir olayı burada anlatmak istiyorum şimdi. Böyle ikimiz de, ben de kız kardeşim de üniversite öğrencisiyiz.
Hı hı.
Ee, ve tabii üniversite öğrencisi olduğumuz zaman doğal
buraya alacağım.
Buraya aşk.
bizim kültürümüzde olan bir şey nedir? Ee, diyorlar ki işte e, istemeye geliyorlar. Efendim diyorlar ki biz bu kıza talip olduk.
Evet.
Ben ablayım, bir de kız kardeşim var.
Hı hı.
Kız kardeşimi erken beğendiler ve erken geldiler, talip oldular.
Evet, olabilir. Aynen.
Olabilir.
Evet.
Şimdi bu normalde e, iki tane yaşı birbirine yakın kız için, kız çocuğu için şöyledir.
Hı hı.
Bir dakika, e, ona talip oldu ama bana olmadı.
<laughs>
Acaba bende bir eksiklik mi var?
Tabii tabii.
Hemen bu, bu duygu oluşur. Hemen oluşur.
Zaten çevredekiler de oluşturur.
E, çevredekiler de hemen söyler.
Niye büyükü değil? Niye küçük?
E, ikinci daha güzel ya ondan. İkinci daha akıllı ya ondan. Böyle tak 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 hemen oraya gelir.
Evet, evet.
Şimdi ya da işte o şey sessiz duruyor ya, ondan o çok beğenildi.
Ben hemen sayayım.
Evet.
Ee, babam dedi ki, e, kızım dedi, ben dedi annen, sen ve ben konuşmak istiyoruz dedi, gel dedi.
Dur, dur, bunları doğramam.
Hı hı. Biz toplandık ve babam bana dedi ki kızım sen dedi ablasın.
Hı hı.
Böyle de bir durum var.
Başlıyorum.
Sen ne dersin?
Kap, derin kap versene.
Bu oldu.
Nermin.
Ben hiç böyle bir şey beklemiyorum. Babam dedi ki sen ne dersin?
Değil mi?
Ee, yani siz ne derseniz falan öyle. Ben de ne diyeceğimi de bilmiyorum yani.
Kaldı. Doğru.
Siz ne dersiniz? Yok dedi olmaz. Sen büyüksün. Burada dedi biz dedi senin kararına göre hareket edeceğiz. Ve e, ben orada hani tabii ki onay verdim.
Hı hı.
Anne babama da saygı duydum ama benim o sırada değer verilip karşılarına alınıp sen ne karar veriyorsan o olacak denmesi beni çok onur etti.
Evet.
Çok hoşuma gitti. Çocuklarımıza işte hep bunu yapalım. Bu hikayeyi unutmayalım. Yani ben çocuğuma bir şey söylerken bu arada onun yapmasını e, daha iyi hale getiriyorum. Yani gel seninle şunu konuşalım.
Evet.
Sen ne dersin?
Sizin şurada tam olarak demek istediğiniz şey hocam bence hani e, dinlemeyi öğrenmemiz lazım. Hep dikte etmememek.
O bir birey artık.
Değil mi?
O bir birey.
Tabii canım, on sekiz yaşındaki çocuğu ben nasıl tutayım? yirmi yaşındaki kızı nasıl tutayım?
Kokular yalnız burada beni benden aldı.
Şimdi e, kabak dövme yapacaktık ama e, bu güzel tarifi yarına bırakmak istiyorum. Burada hocamdan mümkün mertebe güzel bilgiler alıp size sunmak istiyorum. Biberler var ya.
Çok güzel koktular.
Yaktın, yıktın, kül eyledin beni.
Diyorsun.
Erittin beni şu biber kızartması. Hayatımda sevdiğim en çok şeydi.
Evet, ama çok güzel kokar.
En güzel. Annem bunun içine peyniri kırardı hocam.
Hı hı.
Yumurta çırpardı.
Hı hı. Bir kızartır.
Of, yeme de yanında yat. Ah anacığım, ellerinden öpüyorum. Anam kurban olayım olsun, iyi yapmışsın kız. Kızmıyorum sana. <laughs> Babacığım sen de iyi yapmışsın. Seviyorum ben sizi. Ee, birazcık bacağımızı oturtmamız lazımdı.
Evet. Oldu.
Kızını dövmeyen dizini döven nedir hocam?
Evet, o da ne kadar değil mi? Yani böyle ne kadar yanlış, ne kadar yanlış kullanılmış bir cümle.
Bu nasıl bir söz?
Kültürümüzden gelen bazı şeyler var. Güzel oldu bu örneği vermen.
Var. Evet, evet.
Kültürümüzden gelen bazı şeyler var. Anne babalar da bu kültürden sebep kendilerini baskı altında hissediyorlar. Mesela kadın aslında çocuğuna karşı daha yumuşak olacak, daha böyle tatlı davranacak ama diyorlar ki kızını dövmeyen dizini döver.
Evet. Kızını dövmeyen dizini döver nasıl?
Bak sert davranıyorsun değil mi?
Bana, aa, ben bu lafı çok duyuyordum.
Bak sonra başına çıkmasın. Bak böyle derler.
Tek kızdım bir de.
Sonra derler ki erkeğe, ya sen nasıl erkeksin, sen nasıl babasın?
Sonra on yedi yaşında ev verdiler beni.
Çocuğuna söz geçiremiyor musun yoksa?
Bak ne güzel anlatıyor.
Bunu söylerler mesela. O zaman baba der ki ya ben aslında hiç kıyamıyorum çocuğuma ama bir dakika ya ben babayım, sert olmam lazım sanırım. Böylece baba ne yapar? Kültürden aldığını çocuğa empoze etmeye çalışır.
Allah onu bildi.
Orada en zayıf çocuktur ama herkes onun üstüne doğru gider.
Bir de şey de vardır ya, evet. Harikasın. Bir de şey vardır. Yok yok sen beni anlamıyorsun Melike Ömer. Hmm. Sen ana ol baba ol o zaman anlarsın beni. Bu nasıl?
Bir de öyle derler.
Evet bu nasıl?
Evet. Bir de öyle derler. Tabii ki annemizi babamızı bir anne baba olarak anladığımız yerler var. Ama onların birebir uygulamalarını biz bugün uyguluyor muyuz? Ben uygulamıyorum.
Doğru.
Beğendiklerim var, onları uyguluyorum. Ama bazılarını da uygulamıyorum çünkü daha güzelini öğrendim.
Doğru.
Daha doğrusunu öğrendim.
Evet.
Onu yapıyorum.
Ben küçükken şey derdim kızınca. Ben çocuğuma böyle davranmayacağım. Ben çocuğuma bunu yapmayacağım. Bazen böyle aynısını yapınca Falan oluyorum.
Fark ediyorsun değil mi? Onu bir fark ediyorsun.
Hemen, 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 hemen duruyorum.
Bir dakika diyorsun, hemen fren.
Kızım bir dur diyorum ee, falan yani.
Fren.
Bir de hocam en doğru anne baba tutumu nasıl olmalı?
Ya ya. Geldik mi sonuna?
Evet hocam. Yani nasıl bir anne baba olursak, yani bakın bunun için iki tane cevap istiyorum.
Hı hı.
Ayrılanlar için ayrı, birlikte olanlar için ayrı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ayrılanları masada söyleyelim, şimdi birlikte olanlar için.
Hı hı. Evet. Şimdi birincisi temel, her şeyin temeli sevgi, saygı, anlayış.
Hmm.
Bu üç şeyi bir kere o harcın içine koyacağız.
Hı hı.
Yoksa olmaz.
Doğru.
Anne baba birbirine karşı da sevgili, saygılı ve anlayışlı, çocuğuna karşı da sevgili, saygılı ve anlayışlı olacaklar.
Hı hı. Çok önemli. Karşılıklı.
Neden? Çünkü çocuk anne baba arasında o sevgi, saygı ve anlayışı gördüğünde doğal olarak ondan etkilenerek büyüyecek. Sonra kendisi de öyle olmayı öğrenecek. Ne yazık ki çocuklarımız dünyaya karşı nasıl olmaları gerektiğini bize bakarak öğreniyorlar.
Doğru.
Bakıyor, örnek Nermin çocuğu bakıyor, diyor ki ha bir dakika, demek ki bir kadın böyle olur, demek ki bir anne böyle olur. Demek ki şurada şöyle davranılır, burada da böyle kızılır.
Aynen. Yani ne yapıyoruz hocam?
Çocuk bunu öğreniyor.
Gel, gel. Şuraya bakıyoruz.
Bakıyorum tamam.
Yumuşak oluyoruz. Sevecen oluyoruz.
Sevgi dolu.
Ağzımızdan çıkanı da kulağımız duyuyor.
Evet, saygılı oluyoruz.
Evet.
Çocuk demiyoruz, saygı gösteriyoruz.
O son soru, can alıcı sorucu masa, masada gelecek. Bu güzelliklerle masaya geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Bir yere ayrılmayın efendim, geliyoruz.
Hadi bakalım.
Vallahi paylaşımlara doyamıyorum Seyyide Hoca geldiğinde. Hocam e, en son sorumuzu alalım. Ne dedik? E, evli bireylerin nasıl davranacağını söyledik. Ayrılmış olan bireyler nasıl davranmalılar? Özellikle böyle yetişkin e, çocuklar konusunda.
Genel olarak söylemek gerekirse aslında bir aşırı koruyucu olmak, iki aşırı mükemmeliyetçi olmak çok doğru değil.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Diyelim babası gitti, anne var. Anne aşırı koruyucu davranıyor.
Hı hı.
Aman bir şey olmasın.
Hı hı.
Ya da aşırı mükemmeliyetçi. Zaten yalnız kaldık. Bu çocuk mükemmel olsun.
Hı hı.
Şöyle olsun böyle olsun. Herkes desin ki bak annesi tek başına ne güzel yetiştirdi.
Değil mi? Baş etmiş. Evet, evet.
Burada çocuklar bir türlü tatmin olamıyorlar. Aşağılık kompleksi oluyor ve ne yazık ki kendilerine hayatta çok güzel bir şekilde ilerleyemiyorlar, ispat edemiyorlar.
Evet. Hı hı. Evet.
Peki en güzeline demokratik bir anne baba olmak.
Ha, yapabilecek miyiz hocam?
Onları her halleriyle kabul etmek.
Olur mu?
Onları her halleriyle kabul etmek, bir birey olarak kabul etmek, onlara fikirlerini alarak ilerlemek. O zaman çocuklarımız hem girişimci, hem yaratıcı, hem de sosyal hayatta kendilerini çok güzel ifade eden, çok da başarılı ve mutlu olurlar.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ağzınızdan bal damlıyor. Ben cheesecake'imi dayanamadım. Bir, bir de bunu bir gece dolapta dinlendirdiğinizi düşünün efendim.
Aldınız.
Tam tam lezzeti oturmuş olacak.
Ben de şimdi düşünüyorum.
Şöyle gösteriyorum. Ve hocam gelin damat gibi olacağız ama arada lazım.
Aman ya Rabbim.
Direkt hocama, hocamın gözünün yüzünün ifadesine bakın efendim. Çirkinse zaten yüzü ekşir. Hı.
Bir kere ben vişneyi çok severim.
Hı.
Tatlı ile ekşinin buluşmasını çok severim.
Beğendin mi? Beğendin mi?
Muhteşem olmuş.
İşte. Tamam.
Muhteşem olmuş.
Hocam getir sana da dilim koyayım, sonra benim kameramanlarda sıra kalmaz. Yalnız daha kötü keserim.
Evet, sonradan böyle bir şey olabiliyor.
Burada efendim lezzetler anında tüketim haline geçiliyor.
Evet.
Kimse, evet herkes ke- Aman hocam katmerimize bakın hocam.
Kendimi garanti edeyim o zaman. Muhteşem olmuş vallahi.
Ya Serpil'le bunu arada yedik biz, tamam mı? Efsane ama ben çok yemedim. Çok özür diliyorum. Hocam duymasın.
Keşke çekseydik onu.
Böyle evet bol yağ, aman bu bu bak bak bak. Şöyle incecik kat kat bir lezzet ve yapımı da çok pratik. Ee, ve dolma efendim. Şöyle buradan kapıyorum bir tanesini. Şöyle alıyorum. Aman ya Rabbim, Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün neler var neler. Aman ya Rabbim. Pişti mi pişti mi pişmedi mi diyenler.
Pişmiş.
Bakın nasıl güzel pişmiş, görüyor musunuz efendim?
Pişmiş, çok güzel.
Rahatlıkla deneyin. Masalarda farklı lezzetlere yer vermek istiyorsunuz. Biz de sizler için en farklı, en özel tarifleri Beyaz T V ekranlarında getiriyoruz. Seyyide Hocam var olasın. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ne demek? Siz de var olun.
Yolunuz açık olsun.
Aynı şekilde.
Ee, on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız tekrardan kutlu olsun. Büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Mustafa Kemal Atatürk ve bütün şehit arkadaşlarını rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun.
Allah razı olsun.
Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, soframızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En kötü gününüz bugün kadar renkli ve güzel geçsin. Hayırlı cumalar diliyorum efendim. Ee, pazartesi aynı saatte Beyaz T V ekranlarında görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.